Tekrar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapacağız? Ne yapacağız kızım şimdi?
Kartları öğreneceğiz.
Evet, kartlarda neler var? Hayvanlar, meyveler, sayılar, bazı şeyler.
Hayvanlar.
Ama değişik bir şey yapacağız. Ayşe Hafsa İngilizcesini bulacak. Mustafa Türkçesini bulacak. Tamam mı?
Hayır, ben Türkçe.
Hayır. Sen İngilizce, tamam mı anneciğim? Şimdi ben ne söylüyorsam onu bulacaksınız. Tamam mı Mustafa'cığım? Merhaba de bakalım Mustafa.
Merhaba. Ben bunu öğreneceğim.
Tamam, başlıyoruz. Mustafa'cığım, üzüm nerede? Aferin sana. Sen tutacaksın elinde sen. Sende kalsın.
Şunu da
Hafsa, sana soruyorum. Frog nerede? Frog. Evet, frog neymiş? Türkçesini de söyle. Neymiş o?
Kurbağa.
Evet, kurbanın adı frogmuş İngilizce'de. Evet, devam ediyoruz. Mustafa'cığım, silgi nerede oğlum? Silgi.
Silgi.
Bu silgi mi? Heh, aferin sana. Hafsa, dog nerede?
Ne?
Dog. Aferin sana. Neymiş Türkçesini de söyle.
Köpek.
Evet. Mustafa, kaydıraktan kayan çocuklar nerede? Evet. Hafsacığım, sit down. Sit down neydi? Sit down. Sit down. Heh, aferin sana. Neymiş o?
Sit down.
Oturmak değil mi?
Oturmak.
Aferin sana.
Sit down.
Mustafa.
Sit down, sit down,
Kulak nerede oğlum, kulak? Kulak, hadi bul. Hayır, koy sen oraya, Mustafa bulacak.
Ben dedim.
Kulak nerede oğlum? Aferin sana.
Ben
Ha, ben sana ne diyeceğim biliyor musun? Fish nerede? Fish. Fish. Hayır. Öbürüydü, öbürüydü. Heh.
Fish balık.
Ne? Evet, fish balık demek. Aferin sana. Mustafa.
Öğretmenime diyeceğim şuna.
Tamam Mustafa, yılan nerede oğlum? Aferin sana. Ama sen bulduklarını hep karıştırıyorsun. Kulağı almıştık. Silgiyi almıştık. Evet. Bunlar neydi? Üzümü de bulmuştu bunları. Evet. Sen bunları bulmuştun, tamam mı? Heh. Hafsa, yellow.
No.
Nedir yellow?
Sarı.
Sarı renk değil mi? Tamam. Mustafa'cığım.
Anne,
<laughs> Mustafa, panda nerede oğlum?
Panda, panda.
Panda. Aferin sana. Buldu benim oğlum yine.
Aslan.
Hafsacığım, sana soracağım şimdi. Lion nerede?
Lion.
Lion. Lion neydi?
Aslan.
Evet, Lion aslandı.
Aslan.
Mustafa, evet. Mustafa, saklambaç oynayan çocuklar nerede oğlum? Aferin sana. Hafsa, Blue nerede?
Burada.
Nedir o?
Mavi.
Bakalım. Düzgün tut, düzgün.
No, no, no.
Evet, blue, mavi renk. Şimdi Mustafa, 4 nerede oğlum, 4?
Du, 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 du.
4 vardı bir tane. Nerede oğlum? Evet Hafsa, dokunma sen. Evet. Aferin benim oğluma. Hafsacığım, lemon nerede?
Limon. Ben.
Evet.
Ben.
Lemon aynı zamanda limon değil mi?
Evet, limon.
Aynısı. Mustafa, inek nerede oğlum? Aferin sana. Hafsa, red nerede?
Ben limonu veririm.
Hafsa, red nerede?
Ben nerede?
Neden aldın? Ama ben Hafsa demiştim değil mi? Al kızım hadi. Red nerede? Nedir o?
Ne?
Kırmızı renk değil mi?
Ne?
Evet oğlum. Hafsacığım, Mustafa sende sıra. Dudak nerede Mustafa, dudak?
Hayır, ben ne diyecektim.
Sana diyecektim ama şimdi sonra diyeceğim sana, tamam mı? Hafsa, sana soruyorum. Jump nerede? Jump neydi? Jump, hayır. Jump neydi? Zıplamaktı değil mi? Evet, zıplamak, jump. Evet. Şimdi bunlar kaldı. Bunlar neydi? Mustafa, gülen kız nerede? Gülen kız. Mutlu çocuk nerede? Aferin sana. Hafsa, dans eden çocuk nerede? Evet. Mustafa, saçlar nerede oğlum? Aferin size. Bir oyunumuzu daha bitirdik.
Anne bir bak çizsene şaş.
Tamam, sonra sayacağım. Şimdi sen arkadaşlarına bir hoşça kal de.
Hoşça kal.
Ne diyecektik?
Abone unutmayın.
Abone unutmayın.